Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Faruk'un hayatına devam ediyoruz. Faruk gördüğünüz gibi hala boyalarını çıkartmadı yüzünden. Dudağında da duruyor. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar kıza rezil olmuştuk. Pembe serçemizle gitmiştik. Plakası da eskort yazıyordu. Hatta bize bir lakap uydurdu o şerefsiz. Bize eskort Faruk dedi. Yani artık ne olacak bilmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi garajdan çıktım arkadaşlar. Bizim arabayı yaptırdım. Böyle 2-3'te tur atmış galiba yapan abi, <laughs> gördüğünüz gibi oraya park etmiş. Efendim bayağı masraflı tuttu. Hafta sonu çalışmak zorunda kaldım. Şimdi günlerden salı arkadaşlar. Bugün okula gideceğiz. Bugün okulda bir sınavımız var. Bugün hemen gitmemiz gerekiyor. Size diyeceksiniz değil mi? Lan daha ilk günde ne sınavı ya, Allah Allah. Bu nasıl bir okulmuş? Bir önceki bölüme 1000 like geldi arkadaşlar. Sağ olun, Faruk'a don aldık. Yemin ediyorum çok sıcak tutuyor. Bu bölüme de sizden aynı şekilde 1000 like üstü istiyorum arkadaşlar. Bu bölüm Faruk'a ne alalım lan? Dur bir dakika. He, bu bölüm <laughs> Faruk'a ne alsak bilmiyorum. Artık sizin seçiminiz. Bu bölümde şöyle bir 1000 like atarsanız sevinirim. Hadi okula doğru gidelim şimdi. Sınavdan sonra kendimize bir ev bakacağız arkadaşlar. Artık yavaş yavaş para kazanmaya başladık. Taksicilik fena para getirmiyor. Yani dün galiba 300 lira falan civarı bir şey topladım. Abi hala komisyon almıyor, rahatız. 300 lira cebime kaldı. Arabayı yaptırdım falan filan, bayağı masraflı oldu araba. İşte şu an cebimde bir 70 lira var yine. Temiz 70 lira var. Evet, Amerika'da Türk lirası kullanıyorum. Evet, ben manyağım. <laughs> Türk lirası kullanıyoruz. Yabancılık çekmeyin diye Türk lirası olarak söylüyorum ama doğru, yurt dışına geldik. Niye Türk lirası değil mi? Biz onu 70 dolar yapalım. 70 dolarım var cebimde. Temiz para. Bugün şöyle bir ev bakacağız arkadaşlar. Kiralık olabilir, öğrenci evi olabilir. Hiç fark etmez. Tamam ben döneyim dur. Geçecek sandım. Yani hiç fark etmez. Kiralık da olabilir. Böyle satılık alamam zaten. Mümkün değil de. Hani ne bileyim mortgage falan var diyorlar ya, böyle taksit taksit ödüyorsunuz. O olabilir. Yani arabanın benzini zaten iyi daha şu an full abi. Sıkıntımız yok o konuda. Oğlum şu öndekine bakın ya. O da kesin okula gidiyordur var ya. Genelde bu tarz arabalar hep öğrenciler kullanıyor arkadaşlar. Yani Amerika'da böyle. Bakın ne dedim? Döndü. Bizim döndüğümüz yere döndü. Kesin okula gidiyor abi. Okul çocuğu ya. Oç lan bu. <laughs> Neyse. Şunu sollayayım abi ben. Selam birader. Oh yeah. Çarpsaydık ağzımıza sıçtıydı abi. Yaptırması bayağı masraflı o arabaları. Amerikan arabaları inanılmaz masraflı arkadaşlar. Yedek parçası bayağı pahalı. Çok saçma sapan bir şey öyle. Ben şuradan döndüm. Neyse biraz hızlı gidelim çünkü sınava gireceğiz. Plakayı falan Faruk yaptım gördüğünüz gibi. Bana isminizi bahşeder misiniz dedim. <laughs> Şafak Sezer'in o sahnesi geldi aklıma.
İsminizi bağışlar mısınız dedim. Faruk.
Faruk. Allah <laughs> Oğlum bu ismi koydum ha, biraz utandım şu an lan. Evet yine gördüğünüz gibi okul yine ana baba günü. Ben yine ağacın altına çekeceğim arabamı. Bilmiyorum niye bilmiyorum valla. Araba güneş görmesin diye galiba. Gerçi ağaç da kurumuşlar, ne güneşi. Şöyle çekelim. O buraya mı geldi? Bakın gördünüz mü? Paşa paşa geldi. Kesin arkaya park edecek. Merhaba merhaba. Sen de mi öğrencisin ya?
Vallahi mı? Bu da öğrenciymiş abi. Gördüğünüz gibi. O ne lan? Aa Necla. <laughs> Necla buraya gelmiş abi. Ölmedin mi sen ya?
Wander off too.
Allah Allah. Kız sen öldüydün ya.
You didn't listen to a word I said.
Necla değil mi oğlum? Necla ne yaptın?
Look, just meet me back at okay?
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Necla sen öldün yalnız ha. Haberin olsun. Kezel görürse oyar seni.
Well, you're a nobody.
Selam oğlum içmeyin lan. Okulun bahçesinde içmeyin arkadaşlar.
Well, how hard could it be?
Yazık ya, günahtır yani.
You got money, right? Hop your happy ass into a taxi cab.
Oo. Ya şu bacım gördüm göreli kahve içiyor. Lan kahve içeceksin yakında, yeter ya. Memlekete kahveyle mi doyurmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamadım. Şu birader de yemiş yemiş sıçamamış, bir de eşofman giymiş.
Trying to find my core, my roots, you know? The streets where I belong.
Geri zekalı, sanki spor yapacaksın. Efendim gördüğünüz gibi burada yine cins cins insanlarımız var. Hiç eksik olmuyorlar zaten burada.
I think I'm gonna get a spa treatment at the hotel.
Neyse zil çaldı zaten, ben sınıfa doğru gideyim arkadaşlar.
Whatever.
Gördüğünüz gibi kalem kağıt bile getirmedim. Nasıl öğrenciyim lan ben? Oğlum yanımda bir bok taşımıyorum lan. Böyle hay geldi hay gidiyor abi, vallahi rahatım öyle. Hiç umurumda bile değil ya. Bana ne ki? Ne kağıt kalem neymiş?
Believe me, house music is back.
Kızım sen ne çekiyorsun?
Whatever.
Sen ne çekiyorsun ya? Bakayım bir. La geri zekalı, ekran kapalı, ekran kapalı.
If I don't get some dick, I'll be taking classes at nightlife.
Pardon pardon. <laughs> La tamam tamam. Tamam tamam bacım bacım bacım.
I said.
Yapma bacım yapma, bak millet korkuyor bacım. Ananı bacını. Oh! Wow. Wow wow. <laughs> Harika. Harika. Güvenlik görevlisine bak lan abi. Okulda silah taşıyan güvenlik görevlimiz var. Biliyorsunuz normalde güvenlik görevlileri silah taşımıyor arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Ha gidiyor vallahi.
You motherfucker!
Bende silah yok gördüğünüz gibi. Ağzına sıç onun, ağzına sıç. Birader tamam ya. Ulan kız altı üstü bir yumruk attı.
I need reload, I need reload!
Lan tamam.
You motherfucker!
<laughs> Abi yok artık ya. Lan kız yumruk attı, tamam ben şikayetçi değilim. Lan şikayetçi değilim, şikayetçi ya. Allah Allah, senden şikayetçiyim ben. Tamam. Allah Allah. Sınıfa gireyim abi ben en iyisi.
Don't fucking bump into me.
Lan tamam tamam şikayetçi değilim ben ya. Atarsa atsın ya, ben onu sevişerek intikamını alırım.
Nobody fucks with me, got it?
Artistik yapmayın tamam ya. <laughs> Ulan kız alt üstü yumruk attı. Ben bile tepki vermek istemedim. Evet arkadaşlar yine okulun koridorundayız gördüğünüz gibi.
I could use a fucking beer. No kidding.
Oo. Sınıf full çekiyor lan. Oğlum benim şu şeyi silmem lazım ya. Ruju silmem lazım.
You cool? Fucking whatever.
Rezil olup duruyorum kıza zaten. Neyse abi. Benim sınavım var lan. Ben niye böyle lay lay lom yürüyorum? Kız hadi gelsene. Senin de sınavın yok mu? Hadi gel. Ay şekerim ben geçen hafta girdim. Ben şimdi eve gideceğim. Zaten benim mazeret iznim var. Ha iyi. Güzel güzel. Bu da güzel aslında. Bunu da tavlayabilirim de bilmiyorum ya. Güle güle görüşürüz. Selamun aleyküm hocam. Merhaba merhaba hocam. Ben geldim hocam. Faruk hocam evet. Faruk. <laughs> Yine Şafak Sezer geldi aklıma.
Faruk.
Ben nereye otursam acaba ya? Aa şuraya mı otursam? Bu ne lan? Oğlum hayırdır siz tarikat mısınız? Niye böyle arka arkaya oturuyorsunuz? Yanınızda niye kimse yok? Aman konuşmayın pezevenkler. Oo. Oha lan. <laughs> Abi kadının götü aşağı geçmiş. Kemal Sunal'ın o yaptığı yuvarlak tuvalet geldi aklıma. O muydu lan? Oydu değil mi?
Allah'ım yarabbim. Hocam burada bir tane dombili var. Bu benim koltuğuma oturmuş hocam. Hocam ben nereye oturacağım hocam? Hocam vallahi silahım yok ama niye ikide bir silah elime geliyorsa anlamadım yani. Hocam bu dombili benim yerime oturmuş hocam. Ben nereye oturacağım? Huysuzluk etme Faruk. Otur yerine işte bak orada bir tane yeri var. Kızım sen de içme kahveni. Kapat artık. Yazılı yoklama yapacağım. Kapat artık kapat. Hadi bakayım. Kapatıyorum hocam. Hemen kapatıyorum. Kapıları kapat, kapıları kapat. Kapatıyorum hocam. Bu kadar kapanıyor hocam. Neyse hocam ben yerime oturuyorum hocam. Ben şöyle oturuyorum hocam. Ulan desene ben de bu psikopatla oturacağım abi. Oturalım o zaman ya. Merhaba merhaba. Allah belanı vermesin lan. Piç kurusu seni. Ah aşkım masum benim. Şöyle oturuyorum ben de. Evet yazılı başladı arkadaşlar. Susun susun. Yalnız böyle boş boş oturuyoruz gördüğünüz gibi. Masada hiçbir şey yok. Biz görünmeyen kağıtlara yazıyoruz. Neyse sorular da kolaymış lan abi. Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? A aşağıdaki, B yukarıdaki, C sağdaki, D sol. Allah hangisi ya acaba? Sağdaki mi? Neyse sorular kolaymış abi. Asu. Boş boş bakma Asu, kağıdını doldur Asu. Asu da hiçbir alt bilmiyormuş gibi duruyor. Lan şşt şşt Eskort Faruk. Eskort Faruk. Birinci sorunun cevabı ne? Faruk. Faruk birinci sorunun cevabı ne? Hayatım bu niye konuşmuyor ya? Birinci sorunun cevabı ne? Bana mı diyor lan o abi? Birinci sorunun cevabı mı? Birinci sorunun cevabı anan anan. Allah'ım yarabbim bir de kopya çekmeye çalışıyor. Şerefsize bak ya. Oğlum hoca şimdi bize kızacak. Anan lan birinci soru. Oo çok oldu bu. Ne konuşuyorsunuz bakayım orada siz? Ne ananı? Anamı manamı karıştırmayın. Vallahi yakarım hepinizi. Kağıdına bak Faruk kağıdına. Doldurun. Kopya çekmeye çalışmayın çocuklar. Ağzınıza sıçarım demedi demeyin bak. Havada kapandı hafiften. İşte buranın aydınlatmaları da böyle boktan çocuklar. Görüyorsunuz ışıklar bir gidiyor bir geliyor. Neyse. Dikkat edin bakın kopya çekmeye çalışmayın ağzınıza sıçarım. Ne kadar dürüst hoca ya. En azından direkt ağzımıza sıçacağını söylüyor abi. Güzel güzel güzel. Harika. Hu, sorular zorlaşmaya başladı abi. 2 ile 3'ü toplarsanız 7'yi de ondan çıkartırsanız peki 5 de oraya eklenirse kaç olur? O ne lan? <laughs> Oğlum bu nasıl soru? Hocam bu soruda bir yanlışlık mı var ya? Valla neyse kopya çekmeyeceğim abi hayır. Ben akıllı bir çocuğum ben çözerim bu soru. Bunlar ne ki yani bunlar bebe sorusu ya. Lan Faruk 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 oğlum. İkinci soru ne lan? O ikili beşli soru ne lan? Matematik. Oo Asu at gibisin maşallah. Asu. Asu sen niye kopya? Asu hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Asu bitmiş abi. Asu'ya bakar mısınız? Boş boş bakıyor lan kız. Lan bunlar da nasıl tıp öğrencisi ya? Neyse. Faruk. Faruk. Oğlum soru ne lan? Şşt. Faruk. Faruk. Hay ananı Faruklar kovalasın. Lan pezevengin çocuğu bir sus artık hoca kırlanacak. Kopya falan çektirmeyeceğim sana işte. Git kendi şeyini çek Allah'ım yarabbim ya. Lan bu kızın da önünde siyah bir şey var. Kızım sen niye doldurmuyorsun ya, mal mal bakıyor. <laughs> Kıza bakın abi donuk. Hele şunu demiyorum bile bakar mısınız? Bacak aşağı geçmiş lan. Allah'ım yarabbim o nasıl bir baldır lan? Benim vücudum kadar. <laughs> Neyse abi dur kağıdımıza bakalım. Evet üçüncü soru.
Bu soru 3. soru olduğuna göre bir önceki sorunun numarası da 2 olduğuna göre bundan 72 soru sonrasını hesap edersiniz. Sonra 2 soru çıkarsanız oğlum burası soru ya. Hocam siz ne dersine geliyorsunuz ya? Oğlum siz tıp değil misiniz ya? Tıpla matematiğin ne alakası var hocam? Hocam keserken böleceğiz mi? Çarpanlarına mı ayıracağız? Matematik niye soruyorsunuz bize ya? En klasik öğrenci lafı abi. Mesela ne bileyim çocuk atıyorum edebiyata gider matematik sorarlar. Hocam ne işimize yarayacak ya? Faruk konuşma orada görüyorum seni. Oğlum sen de önüne bak Allah'ım ya. O nasıl oğlan lan, benim babama benziyor bu. Bu benden yaşlı lan. Senin ne işin var burada? Saygısız herif. Hocam ben sınıfta kaldım da öyle şeyler oldu. Allah belanı vermesin, tipinden belli zaten. Sınıfta kalmayacağından nerede kalacaksın? Neyse kızlar, sizler ateş ediyorsunuz valla. Gerçi sen ateş etmiyorsun lan. Sen ölse toprağa bakıyorsun. Benim toprağıma bakıyorsun. Oraya bakma, boş ver. Neyse Faruk konuşma bak, görüyorum seni. Kağıdını alırım kağıdını. Faruk kopya verse... Kopya vermiyorsun demek ha Faruk. Çok teşekkür ederim Faruk. Demek 3. sorunun cevabı aha. Sağ ol Faruk, sağ ol. Asucum 3. sorunun cevabı A'ymış. Faruk öyle dedi. Lan yalancı pezevenk ne aradı? Hocam öyle bir şey yok. Vallahi demedim hocam ya. Faruk bırak kağıdı kalemi. Zaten getirmemişsin de yanında. Ne biçim öğrencisin, çanta bile taşımıyorsun. Faruk çabuk müdürün ofisine gidiyorsun. Yürü bakayım. Allah Allah, bırak sınavı mınavı, yürü. Terbiyesiz herif. Bir de kopya veriyor. Gül gibi arkadaşlarını yakacak. Oo kız sen ne kadar da güzelmişsin ya. Sen biraz büyük duruyorsun buraya göre, neyse. Yürü bakayım, yürü. Arkadaşlarını yakacaksın. Çocuk kopya istemiyor belli ki. Sen zorla kopya veriyorsun bebelere. Kalk bakayım Faruk, gidiyoruz, yürü bakayım. Hocam Allah belamı versin, kopya falan vermedim hocam. Yemin ediyorum yalan söylüyor hocam ya. Vallahi kopya vermedim hocam ya. Vallahi yakmayın hocam. Zaten yurt dışından geldim. Fakirim hocam ben. Param da yok. Yemin ediyorum yanımda 70 lira taşıyorum hocam. Daha ev falan bakacağım hocam. Yapmayın hocam. Gençlik hayallerim var, yakmayın hocam. Ben ülkeme geri dönüp çok güzel bir doktor olacağım. İnsanları iyileştireceğim. Çok ulu bir amacım var hocam. Ne olur beni amacımdan saptırmayın hocam. Onu şerefsizlik yapmadan önce düşünecektin Faruk. Seni 4-5 kere uyardım. Dedim konuşma, arkana dönme, yalama yok, yalama yok. Yani dedim sana uyardım yani Faruk, yürü bakalım. Çocuklar kopya çekmeyeceğinize güveniyorum. Ben sınıftan şimdi çıkıyorum. Siz zaten çekmezsiniz yani. Çekecek tipleriniz yok sizin. Hey anasını satayım. Onlar da çekecek tip yok. Ben de var. Ben zaten şerefsizim. Ben zaten kahpeyim. Ne bileyim işte ben öyle. Hadi gidelim, yürü yürü Allah'ım yarabbim ya. Hocam size de çok kırıldım yani. Hadi gidelim, yürüyün. Ulan var ya şerefsiz. Seni var ya seni oyacağım oğlum. Sen var ya sen. Sen var ya. Tehdit etme, tehdit etme çocuğu bak. Vallahi daha fazla başın yanacak. Yürü. Tehdit ediyor hocam. Ben bu çocuğu döverim. Hadi görüşürüz escort Faruk. Hadi bakalım hadi. Demek kopya vermezsin ha. Asucum gördün mü nasıl paketledim? Ulan şerefsiz seni. Çocuğun başını yaktın ya. Yazık Faruk'cum. Hocam yalan söylüyor hocam. Kopya falan vermedi. Faruk temiz hocam. Faruk kusura bakma yani bir şey yapamadım. Faruk temiz hocam, vallahi kopya vermedi hocam, ben duymadım yani. Hocam işte gördüğünüz şahidim falan da var, artık bırakın da oturayım değil mi? Sen nereye oturuyormuşsun bakayım? Tamam kızım iyi niyetlisin falan ama olmaz artık yani. Ben bu şerefsizi atacağım okuldan. Yürü yürü Faruk yürü, gidiyoruz bakalım hadi. Çocuklar siz kopya çekmeyin tamam mı? Hadi bakalım Faruk düşünme. Ulan senin bana kastın mı var lan yoksa?
Oğlum sen ne ayaksın sen hocam ya, neyse. Hocam olmasan döverdim. Hadi gidelim hocam. Oha lan. Müdürün ofisi burası mıymış? Oha anasını satayım. Daha doğrusu müdüre lan, ne müdürü? Oo. Hocam sizde de neler varmış. <laughs> Yok anasının nikahı abi, şuna bakar mısın? Oha oha. Yok artık. Wow. Lan bu nasıl bir ofismiş böyle? Geldik hocam, ne olacak şimdi? Sen dur bakayım, ben müdür hanımla bir konuşayım mı? Müdür hanım, ooo kaplan yeni mi avladınız ya bunu? Yeni gibi duruyor. Müdür hanım, bu çocuk kopya çekiyordu. Sınıfımda bizzat yakaladım. Şahitlerim bile var. Atın bu çocuğu. Atın bu piçi, atın. Demek kopya çekerken yakaladın ha. Buna inanmamı bekliyorsun peki. Çocuğum senin adın ne bakayım, konuş benimle, anlat ne oldu, bir de senden duymak istiyorum. Ulan müdüre de müdüre gibi müdüreymiş ya, ne çok müdür oldu. Hocam vallahi kopya çekmedim hocam. Arkamda bir tane arkamda bir tane çocuk var hocam, şerefsiz diyordum az kalsın. Hocam yani bu çocuk işte böyle benden kopya istedi hocam. Hani ben vermedim, vermedim ya vermedim derken yanlış anlamıyorsunuzdur inşallah hocam. Hani kız olsa verirdim ama neyse şimdi başka bir şey konuşmayalım hocam. Yani hocam ondan sonra vermedim, vermedim, vermedim. Sonra suçu bana attı hocam ya. Şık söylemişim gibi böyle cevap A'ymış falan filan dedi. Sonra hoca da beni buraya getirdi işte hocam. Anladım çocuğum. Yani bu durumda bilemiyorum. Hocanın sözüne güvenmem gerekiyor. Sen kopya çekmiş olabilirsin. Seni de tanımıyoruz. Yani zaten suratına falan makyaj yapan bir tipsin. Ne cins bir şeysin lan sen. Seni okuldan atmıyorum çocuğum. Lakin sana ben uzaklaştırma veriyorum. 15 gün uzaklaştırılıyorsun. Gerçi bu okuldan atılma sayılıyor zaten. 15 günlük atıyorum seni. Müdür hanım 15 gün neymiş? Şunu sınırsız attırın sana ya, Allah Allah. Attırın bunu hocam, attırın. Korkmayın, attırın. Suratına... O pardon hocam, o yanlış bir konu. Atın hocam bunu yani. Ulan yavşa... Ya, <laughs> hocam ne diyorsunuz hocam ya? Allah Allah, ne gerek var? Tamam işte müdür hanım ne dedi? 15 günlüğüne attırıyorum dedi. Hocam Allah razı olsun 15 gün attırdığınız için. Bir gün ben de size 15 gün attıracağım <laughs> yani. Yani hocam. Bir gün ben de sizinle böyle 15 gün boyunca bir kahve çay içmek isterim yani. Ay yaşlı olmasam kesinlikle düşünürdüm yani. Neyse çocuğum hadi çık bakalım, 15 gün okulda görünme, tamam mı? Hadi bakayım. Hocam size de yakıştıramadım çocuğa böyle ispiyonlamanızı yani. Daha ilk günden sınav yapıyormuşsunuz bir de. Ama müdür hanım benim bunu attırmam lazımdı ya. Neyse müdür hanım, peki siz bilirsiniz. Yürü lan Faruk, gidiyoruz, atıldın işte okuldan. Oh rahatladım valla. Attırmak adama rahatlatıyor biliyor musun? Oh. Müdür hanım iyi misiniz? Fare falan mı gördü lan, ne oldu abi? Yürü gidelim hocam, yürü. Wow kaplan. Hocam bakıyorum da sizin böyle vahşi hayvanlara merakınız var galiba. Azgınlık mıdır nedir? Hadi yürüyün gidelim hocam, yürü. Yürü. Yürü Allah'ım yarabbim. Oğlum ya ben niye okuldan atıldım ya? Ama neyse ki 15 günmüş. Müdür hanım da insaflıymış abi ya. Neyse. Ben gideyim artık. Ulan lanet olsun ya, inanamıyorum abi. Yani okulun ilk sınavında uzaklaştırma yedim ya. Çok kötü oldu bu, vallahi çok kötü oldu. Neyse abi 15 gün çalışır didinir bir şey yaparız ya. Ne olacak değil mi? Hayat sonuçta. Böyle olacakmış. Nasipte bu varmış. Yapacak bir şey yok ya. Neyse gidelim abi. Haydi bakalım. Tortorum benim, gidelim. Bunun da yine benzini bitecek galiba abi. Aa o ne lan?
Bunun arabası niye burada duruyor ki bu şerefsizin abi? Şurada bir tuvalet vardı abi, bir tuvalete gireyim. Şayet bu oradaysa ağzını yüzünü kırarım. Dur bakayım dur. Dur bakayım. Aa! O ne lan? O bizim öğretmen değil mi abi? Beni attıran öğretmen. Bana attırmak isteyen öğretmen bu. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir gizem var ama ne oluyor ne oluyor? Dur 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 dur. Aa, bu o şerefsiz. Benim arkamdaki zengin piç. Vay yavşak herif vay. Ne oluyor abi? Yani şimdi verdiğin para falan güzeldi yani, bir daha attıracağın zaman çocuğa mantıklı bir bahane bul, tamam mı? Ne bileyim hocam derste 31 çekiyor falan de yani. Bana da atacak bir mazeret olsun. 15 gün anca uzaklaştırabildik. Neyse hoca sen sıkma canını, 15 günde yeter. 15 güne ben Asu'yu yatağa atarım zaten. Ondan sonra da umurumda bile değil. Ben vur kaç peşindeyim. Asu biraz nazlı bir kız biliyor musun? Bir vuramadım zaten. He anladım, vur kaç falan, tamam anladım. Yalnız bak dikkat et oğlum, tam böyle vuruyorsun kaçıyorsun falan hamile kalır. Sana ne hocam ya, yürü git Allah'ını seversen. Geliyor abi, geliyor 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 geliyor. Aman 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 görmedi. Okey. Lan bu şerefsiz de geliyor. Dur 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 dur. Bırak gitsin abi, bırak bırak. Mal lan. <laughs> Görmedi abi. Benim arabayı da mı görmedin lan salak herif? Nereye gidiyor lan? Okula gidiyor galiba abi. Görmedi lan salak. Ulan şerefsiz. Sen ayarladın ha. Her şey Asu için demek ha. Ulan hocam. Nereye gitti lan o şerefsiz? Ulan yavşak herif. Demek sen de bunun maşası oldun ha hocam. Hocam demek diplomanı sattın ha. Gerçi sizin Hipokrat yemininiz yoktu değil mi lan? Yağmur da yağıyor. Ulan şerefsizler. Ulan ikisinin kumpasına gittim abi. Daha doğrusu o şerefsizin kumpası. Aa ne kadar güzel de kızlar var görüyor musunuz? Okulun çevresinde çok güzel kızlar var ya. O iki şerefsizin kumpasına gittim abi. Lan zaten hoca beni her türlü atmaya niyetliymişti. Ulan bundan sonra iyi insan olmak yok abi. Bundan sonra şerefsiz olacağım. Bundan sonra iyi niyetli olmayacağım. Bundan sonra çalacağım çırpacağım. Evet artık ben de bir şerefsiz olacağım. Önce bir gideyim bakayım hele bir neler varmış neler yokmuş. Bir ev falan bulmam lazım. Bizim taksici abi bir şeyler tarif ettiydi. Önce o tarif ettiği eve bir gidelim arkadaşlar. Bakalım bir neler varmış. Yani ev ucuzsa kiraya tutmayı düşünüyorum. İtfaiyecinin oralara yakın demişlerdi. İtfaiye burada gördüğünüz gibi. Neredeydi bu ev ya? Allah Allah. Tam da bilmiyorum biliyor musunuz Amerika? Yani o yüzden tam tutturamıyorum. Önünde satılık yazıyor. Aa şu mu lan? Satılık yazıyor demişti. Vazgeçmiş sonra kiraya karar vermiş. İlginç. Şöyle girelim abi, tamamdır. Burası mıymış? Acaba sahibi içeride falan mı? Müzik sesi geliyor lan. <laughs> İçeriden müzik sesi geliyor abi. Girelim bakalım bir. Selamünaleyküm, gidiyorum ama inşallah bir şey yoktur. Hadi bismillah. Ulan girdik öyle rastgele ama abi inşallah kızmazlar. Selamünaleyküm abla, merhaba merhaba abla merhaba. Ulan bura nasıl bir ev abi? Uuu ışık falan da yok. Oğlum ev leş gibi kokuyor lan. Iiii. Abla ne yaptınız burada, domuz falan mı kestiniz? Bu nasıl kokuyor ya?
Neyse ablacım. Ablacım ben evi almaya geldim. Ben öğrenciyim. Daha doğrusu kiralamaya geldim. Nereye alıyorum lan? Ben götümü satsam bu evi alamam. Neyse. <laughs> Yani ablacım ev almaya değil kiralamaya geldim. Siz kiralıyormuşsunuz galiba. Kaça vurduruyorsunuz abla bu evi? Ben bu vurdurma lafını değiştireyim. Aa sen öğrenci misin ya? Biz ev öğrencilere ev vermiyoruz, kusura bakma. Abla seni istemiyorum, evi istiyorum, farkında mısın? Evine ne yapabilirim ki yani abla? Öğrenciye niye vermiyorsunuz abla ya? Hayırdır? Sizin öğrencilere bir düşmanlığınız mı var? Ay yok ya. Geçen biz bir öğrenciye verdik biliyor musun? Dedi ki abla dedi, abla dedi, Fikret abla dedi. Vallahi dedi ben dedi ev dedi tek kalacağım dedi. Ben temiz bir çocuğum abla dedi. Tamam mı? Bu bahsettiğim kız yani, öğrenci kız. Hani dedim kızdır, temiz tutar evi. En azından öğrenci de kız dedim hani. Verdim kiraya. Bir hafta sonra şöyle bir gizli bir yoklayayım dedim biliyor musun? Tamam bu yaptığım şerefsizlik ama anahtarın yedeği var bende. Girdim. Eve bir baktım, ne göreyim? Ne gördün abla? Söyle abla, çekinme, ne gördün? Ben niye göremiyorum? Nerede abla hani? Ay şekerim, kızı kovdum evden herhalde. Bir baktım 25-30 tane kız. Böyle her yerdeler vıcık vıcık. Üstlerinde başlarında hiçbir şey yok. Baktım masalara oturup oturup kalkıyorlar falan. Lan dedim işemeli sıçmalı ayin mi yapıyorlar? O günden beridir tövbeliyim. Abla sen şu evi kiraladın, kızın telefonu bir versene. <laughs> Çok merak ettim nasıl bir kızmış ya. Allah Allah. Ya ablacığım merak etme, benim masaya oturma lüksüm falan yok. Ben genelde sandalyeye otururum normal insanlar gibi. Ya abla vallahi temiz çocuğum ya. Ver bana kiraya. Ver bana abla. Ver artık hadi abla, versene ya. Böyle yanlış oluyor ama ver yani abla. Ay aslında sen de temiz bir çocuğa benziyorsun. Sana da güvenmek istiyorum ama. Bak kiramı peşin isterim, haberin olsun yani. Ben zaten dul bir kadınım, buradaki kirayla geçiniyorum yani. Abla buranın kirası 50 dolar. Sen 50 dolarla nerede geçiniyorsun ya ablacığım? Saçmalama lütfen. <laughs> 50 dolarla nerede geçiniyorsunuz ya Amerika'da? Neyse abla tamam, sen keyfin bilir yani. 50 doları veremeyeceksek ölelim. Ay şekerim o zaman verdim gitti. Yalnız uyarmadı deme. Bak ben arada sürpriz girişler çıkışlar yapıyorum. Evi temiz tut. Hadi bakayım anahtarı sana veriyorum, al. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Güveniyorum sana bak. Dikkat et. Evi batırma. Hiç güvenmiyorum aslında ama neyse. Nasıl olsa sürpriz saldırılar yapacağım. Tabi ablacım tabi, güle güle. Oh evimiz oldu abi. Güzel. Bu ne lan? Evin her tarafı reklam abi. <laughs> Evin her tarafını reklama boğmuşlar. İyi ya iyi. Ev güzel en azından. Tamam biraz kirli mirli ama abi. En azından ne bileyim ev evdir ya. Bir banyo falan yaparız. Ne bileyim bir kıyafet falan. Bir şeyler varsa ooo. Banyo falan temizmiş lan. Güzel abi. Şofben mi lan? Oğlum bunlardan kaldı mı ya? Neyse. Yeter abi bize. Güzel küçük bir ev, öğrenci evi. Buzdolabında falan bir şey vardır herhalde. Aç kalmayız diye düşünüyorum. Neyse ocağı falan da varmış. Mutfak da bayağı temiz. Güzel. O kız acaba hangi masaya oturdu? Şuna mı oturdu? Muhtemelen buna oturmuş. Baksana sivri köşeli abi. İyidir, güzeldir. Yalnız benim bir plan yapmam lazım. O çocuktan intikamımı alacağım. Ayrıca Asu'yu da bu konuda uyarmam lazım. Asu'yu benim manita yapmam lazım. Şu an hırs yaptım. O kızı onun eline bırakamam. Çakıp kaçacakmış. Yok öyle bir şey. Ben kızla ciddi düşünüyorum. Öncelikle biz bir gidelim markete falan bir şeyler alalım biliyor musunuz abi? Hani evin ihtiyaçları var şimdi. Yazık. Daha yeni geldik zaten eve. Ulan evde bir tek burada ışık var. <laughs> İçeride ışık yok abi. Bunun da mantığı neyse. Oo, yağmur durmuş lan. Güzel.
Yalnız mahalle biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ben internetten araştırdım. Mahalle epey sıkıntılı. Mahalle bayağı sıkıntılı. Psikopatlar yani. Böyle ne bileyim selam verseniz bıçak çekerler, silah çekerler. O yüzden komşularla yüz göz olmayacağız. Yani kendi işimize bakacağız. Ne bileyim komşu yanda evi yansa ben niye bakmayacağım yani öyle. Evi yansa umurumda olmayacak. Herkes kendi işine baksın. Görüyorsunuz. Bol bol kaçakçı falan bulmanız mümkün. Grove Street'e benziyor zaten buralarda. <laughs> Oha! Yok oldu lan. Az önce adam yok oldu abi. Oo. Aman Allah'ım. Görüyorsunuz nigalar falan burada duruyorlar yani. Manitalara falan yürüyorlar. Neyse bizim işimiz değil o. Burada yakınlarda bir market olacaktı ya. Benzinlikten alalım. En iyisi benzinlikten alalım abi. Bu benzinlik marketleri güzel oluyor biliyor musunuz?
Giving away the whole damn TV? That's fucking garbage.
Şöyle çekeyim de ben.
That's correct.
Buradan bir şeyler alalım. Tamamdır arkadaşlar. Market alışverişimizi yaptım. Şimdi evde erzak merzak yoktu biliyor musunuz? Onları eve bir koyalım. Ondan sonra şöyle gidelim bir elbise falan alalım. Ondan öncesinde artık şu saçı başı biraz düzeklemenin vakti geldi. Kendimize biraz çeki düzen verelim. Buradan mıydı lan? Eve daha alışamadım abi. Buradandı galiba. Kendimize bir çeki düzen verelim arkadaşlar. Malum artık planlarımı başlatmam lazım. İntikamımı alacağım. Ondan sonra Asu'yu tavlayacağım. Öyle bir şeyler olacak yani. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O ne lan? Orada bir şey sallanıyor gördünüz mü? Allah Allah. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ya şu kiralık yazısını kaldırsanıza ya. Buraya da koymuş abla. Gördüğünüz gibi Faruk okuldan atıldı. Bayağı sıkıntılı durumlar geçiriyor şu an. Yani zor durumlardayız. Bir sonraki bölümde bakalım neler olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şöyle bir 1000 like atarsanız sevinirim. Faruk'un evinin ihtiyaçları var. Evinin ihtiyaçları için sizden 1000 like istiyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kuzey hazır ol, adam geliyordu. Dokunmaz dokunmaz. Sen aç bakayım şu kapağı da ben bir dokunayım oraya doğru. Hele kurban istiyorsan, istiyorsan bakmayasın de. Yalnız bu arabayı Ferhat Bey'e getirdim. Yiyecekler içerideydi. Geçesin de alasındı. Ha tamam öyle mi? Ben de dedim bir ara araba ne oluyor? Yiyecekler dipte desene tamamdır. He he dipteydi dipteydi. Kapat kapat anlamasındı. Ağzına sıçacaktı Kuzey'di. İşte burada. Bittin oğlum sen. Tamamdır. Artık çıkabilirim galiba. Yalnız şu cesedi şöyle çekeyim. Belki daha meraklısı olur.